İskender'i meşhur.
Of.
Nere?
Avcılık ve yaban hayatı Bursa.
Mehmet.
Yok ben hayvanları öldürmeye karşıyım.
Yemeğe <laughs> karşı değilsin ama bildiğim kadarıyla
<laughs> Yemeğe karşı değilsin evet.
Lan he.
bütün yiyorsun yani. Hmm. Tıbbi tanıtım ve pazarlama Mardin Artuklu Üniversitesi. Evet.
Muhasebe.
Fizyoterapi.
Hmm.
Mehmet bak.
Fizyoterapi de çok iyi.
İyi tabii yani. Bir şey söyleyeyim burada fizyoterapi ne?
Ama yüzde yirmi beş indirimli.
Fizyoterapi iyi tabii ya.
Lan ben de hala daha çocuk gelişimini bitiremedim. Allah beni kahretmesin. <laughs> Gerçekten. Post...
Çocuk gelişimi çok zor bölüm değil ya.
<gasps> Mehmet! Kayseri'de postacılık okuyabiliyorsun.
He. <laughs>
Ne?
Lojistik, posta hizmetleri.
Oğlum kötü bir şey.
Başka.
Ne? Postacılık işte ne güzel. Ne?
Gel postacı elini ver bana.
<laughs> Ne olur birisi yazmış. Ne olur postacı ol yazmış birisi. Şu anda biz iki milyon sıralamaya bakmıyoruz ki ama ben bunu şuraya çekersem acaba?
<laughs> Ne oluyor öyle yapınca?
Yok.
Ü, Full paralılar geliyor.
Yok. Yok.
Bankacılık ve sigortacılık mı?
Kız hiç iki milyon olan böyle sayfa yetmiş üçe gitsem gene mi yok lan? Evet, iki milyon olanı bulamıyorum.
Al Zonguldak.
Biz buna yayında, biz buna yayında üç saat baktık, tamam mı?
Ee,
Geldik yayında araştırdık, sorduk, soruşturduk.
İki yıla bakmadınız oğlum siz.
Olmuyor.
Oğlum dört yıllık baktınız siz. iki yıl bakmadınız.
ben bir şeye bakmak istiyorum. Mesela eşit ağırlıktan başarı sıralamamı şuraya almak istiyorum. Şu an ne bu? yüz doksan on dokuz bin bu, dur bekle.
Puanı iki, e, bir,
Ben bu ÖSYM'ye mail
Mesela ben şu
bir milyon beş
mi atsam ya?
anda ben şu anda e, o geçtiğimiz yıllarda kendi şeyimdeki sıralamamı yapsaydım.
yüz ama bu da. Ü, ü, tak.
Evet. Teşekkürler hayat.
Direkt.
Teşe- teşekkürler hayatıma.
Ay.
Ama baba iktisat bitirdi.
Bir tık can sıkıcı yani şu an. <laughs> Benim için can sıkıcı. <clears throat> Ya şurada bak bak bak.
Vallahi ya.
Ya şurada o kadar kişiyiz, yok mu Schengen pasaportlu bir kız hayatını <laughs> kurtaralım efendim.
Allah aşkına yazsın bana varsa ya. <laughs>
Böyle bende farklı vatandaşlık var ya.
Mehmet'in bir Avrupa alalım ya. Almanya'ya.
Bir Alman, bir Avrupa vallahi.
Yani ben de istediğim olur mu bilmiyorum Mehmet'im.
Vay be.
Hı.
Vay be.
Şu an bir tık canım sıkıldı benim. Peki ben şimdi okulu bitirdim yani. <laughs> Ama ama ne o sıralamayı da yaptık yani.
Hı hı.
O sıra mesela bir, bir ara öyle bir şey çıktıydı.
Girersin.
O nasıl oluyordu? Okumaya devam mı ediyor olmak gerekiyordu onda?
Ne ya?
Ne için?
Ya şöyle bir şey var hani
Bir ara öyle bir şey çıktıydı ya. Ya direkt o dönemki puanınla mı sıralamanla mı ne bir şey yapıyorlardı. Sen hani başka üniversiteye mi gidebiliyordun? Öyle bir şeydi. Aman bilmiyorum.
Ki
<clears throat>
ön,
üniversite mantığını mı söylüyorsun sen?
Transfer gibi bir şey miydi? Evet öyle bir şey hatırlıyorum. Askerlik <laughs> ecilli mi soruyor? Kavabunga sen askere mi gideceksin abi? Böyle bir riskin altında mısın? Bu ara çok askerlik konuşuyorsun bak.
Vallahi
Bak bu ara çok şey yapıyorsun. Ha yatay geçiş evet evet. Ama ben artık okulu bitirdim tabii, diplomayı aldım artık yapamıyorum herhalde.
şimdi boş yapacağım da ciddiye alacaksın. Yatarak mı geçiyorsun falan yapacağım.
on yapılmaya.
Evet Mehmet evet.
Aynen Mehmet, yatarak geçiyorsun.
Evet Mehmet. Hiç utanman da yok.
Ne yapayım ama ya yapamadım.
Hiç utanman da hiç demiyorsun yani. Kötü sıralama yaptım ailemden korkayım da demiyorsun.
Ne kötü sıralaması guru.
Çünkü bizim çünkü bizim iyi huylu olduğumuzu biliyorsun.
Sürt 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 sürttüm ararım her gece arası. Ayaklarını yalarım otuz altı yarısından. İnler durmaksın. Şiş şiş.